Aa, çocuklar bakın burada bir sürü çöp var. Bunları geri dönüşüme atmalıyız. Ne? Geri dönüşüm de ne? Geri dönüşüm terim olarak kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli geri dönüşüm yöntemleriyle ham madde olarak tekrar imalat sürecine kazandırılmasıdır. Tüketilen maddelerin yeniden geri dönüşüm halkası içine katılabilmesiyle öncelikle ham madde ihtiyacı azalır. Ne güzel bir şeymiş. O zaman hemen toplayalım bunları. Bence de hemen toplayalım. Ben de hemen toplamak istiyorum. Hemen o zaman aramaya başlayalım. Yerdeki çöpleri poşetleri dolduralım çocuklar. Tamam. Hadi başlayalım. Bakın şurada varmış. Aa, burada da var. Burada da, burada da. Evet, hepsini topladık arkadaşlar. Şimdi rahatça oturabiliriz. Bence de çok güzel oldu. Her yer temiz. Dünyayı böyle bence herkese önerelim okula gidince. Şu an tek başımayız ama bence okulda hemen bir gösteri hazırlamalıyız, değil mi arkadaşlar? Ya bence de. Ama şimdi geç oldu, yatmalıyız. Saatimden baktım, gerçekten çok geç olmuş. Hadi yatalım. Peki, hepinize iyi geceler. Aynen, iyi geceler. Arkadaşlar, yatmadan önce biraz dans edelim mi? Bence de hemen edelim. Oy. Bence bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, yarın okula gider gitmez geri dönüşümle ilgili bilgilerimizi veriyoruz. Evet, hemen gider gitmez bir gösteri hazırlamak için yarın erkenden uyanıp bir şeyler hazırlamalıyız beraber. Evet arkadaşlar, iyi geceler. İyi geceler.